Herkese merhabalar arkadaşlar. Tarif Zamanı kanalımdan ve mutfağımdan herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün şeftali marmelatı yapacağım. Marmelatım için 3 kilo şeftali kullanacağım arkadaşlar. Hafif yumuşak, çok da sert değil. Tam da marmelatlık şeftalilerimiz. Öncelikle şeftalilerimin kabuklarını soymakla başlayacağım marmelatımın yapımına. Böyle kırmızı kırmızı çok güzel de rengi var şeftalilerimin. Kabuğu da gayet rahatlıkla da soyuluyor. Tam mevsimiyken arkadaşlar bol bol yapıp saklamak gerekiyor kış için. Kışın sofralarımızda çocukların zevkle yiyeceği çok güzel marmelatlarımız oluyor. Tüm şeftalilerimin kabuklarını soydum, hazırladım. Şöyle geniş bir tencereme de doğrayacağım şeftalilerimi. Şöyle elma dilimi şeklinde doğramamız da yeterli olacaktır. Gelişi güzel de doğrayabiliriz. Çekirdeklerinden ayıralım. Nasıl doğranacağı hiç önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz şekilde çekirdeklerinden ayırarak doğrayın. Arkadaşlar ben tüm şeftalilerimi çekirdeklerinden ayırarak tenceremin içine doğradım. Gelişi güzel, hiç fark etmiyor. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şeftalilerin üzerine ben şekerimi de ekleyeceğim. Reçellerim ve marmelatlarımda ben çok fazla şeker kullanmıyorum arkadaşlar. Meyvelerimiz zaten yeteri kadar şekerli olduğundan şekeri tam kararında çok lezzetli marmelat ve reçellerimiz oluyor arkadaşlar. Şekerimi her yerine gelecek şekilde döküyorum.
Tam kıvamında marmelatlarımız oluyor. Zaten yeteri kadar da şekerli olan meyvelerimize öyle birebir şeklinde şeker kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle şekerimin üzerine de 7-8 tane de karanfil ekleyeceğim arkadaşlar. Sudan geçirdim karanfillerimi ve tenceremin kapağını kapatacağım. Bu şekilde bir gece bekleteceğim marmelatımı. Arkadaşlar, bir gece boyunca şekerimin içinde bekleyen şeftalilerim çok güzel suyunu da salmış. Şekerlerim de tamamen erimiş. Şöyle bir karıştıracağım. Ocağımı yakıyorum ve marmelatımı kaynatmaya bırakıyorum. Arkadaşlar, marmelatım yaklaşık 10-15 dakikadır ocakta yavaş yavaş da kaynamaya başladı. Şöyle üzerinde oluşan köpüklerini de alalım bir yandan. Karanfillerimi de çıkarıyorum arkadaşlar. Yeteri kadar aromasını bırakmıştır karanfillerim de. Blender'dan geçireceğim için karanfillerimi de içinde bırakmıyorum. Onları da alacağım. Ara ara karıştırarak, üzerinde oluşan köpüklerini de alarak şeftalilerimizi yumuşayana kadar kaynatmaya bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şeftalilerim yaklaşık yarım saattir kaynamakta. Çok da güzel yumuşadılar. Şimdi şeftalilerimi blenderdan geçireceğim. Ocağımı kapatıyorum. Şeftalilerimi blenderdan geçiriyorum. Arkadaşlar, tüm şeftalilerimi blenderdan geçirdim. Tamamen de ezildiler şeftalilerim. Marmelatım tamamen pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi ocağımı tekrar yakacağım ve marmelatımı tekrar kaynatmaya bırakacağım. Çok da güzel oldu kıvamı. Bu şekilde de bir 10-15 dakika kaynatalım arkadaşlar.
Arkadaşlar marmelatım yaklaşık 10 dakikadır kaynamakta. Bu şekilde böyle her yeri fokur fokur kaynamaya başlayınca olmaya hazır demektir marmelatımız. Bu şekilde bir 5 dakika daha kaynatmaya devam edelim. Daha sonra kavanozlama işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar marmelatım hazır. Böyle fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra da bir 5 dakika daha kaynattım. Tam kıvamında oldu. Şimdi yavaşça kavanozlarıma dolduracağım marmelatlarımı. Kavanozlarımızın temiz olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle de kapaklarımızın sıfır olmasına dikkat edelim. Sıfır yeni kapak kullanalım. İyice kapatalım. Bu şekilde ters çevirip bırakalım. Sanırım bu kavanozuma da yeterli gelecek. Arkadaşlar 3 kilo şeftalimden bir tane büyük, bir tane de şöyle küçük bir kavanoz marmelatım çıktı. Bir küçük kasede marmelatım arttı. Kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Biraz daha soğuduktan sonra kendini biraz daha toparlayıp biraz daha koyulaşacaktır kıvamı. Bu şekilde bile çok güzel oldu. Kavanozlarımızı soğuduktan sonra da çevirip buzdolabında istediğimiz kadar da saklayabiliriz arkadaşlar. Kışa çok nefis marmelatlarımız oluyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.